I S O on dört bin altmış dört bir, sera gazı emisyonlarının hesaplanması, raporlanması ve doğrulanması için uluslararası kabul gören bir standarttır. Çevresel etkinin yönetilmesinin en önemli aracı karbon ayak izinin hesaplanmasıdır. Bu standart, kurumların karbon ayak izini bilimsel ve sistematik bir yaklaşımla yönetmelerini sağlar. Bu eğitim, katılımcılara, I S O on dört bin altmış dört bir standardını etkin şekilde uygulayarak karbon ayak izi hesaplama, raporlama ve doğrulama süreçlerini öğretmeyi amaçlar. Sürdürülebilirlik stratejilerinizi geliştirerek kurumsal, çevresel performansınızı iyileştirebilirsiniz. Eğitimde bütün kategorilerde hesaplamalar adım adım katılımcılarla birlikte gerçekleştirilmektedir. Atölye çalışmaları, örnek vaka incelemesi, iyi uygulamalar ile eğitim desteklenmektedir. Tamamen uygulamaya yönelik ve bütün hesaplamaları içermektedir. Eğitimde I S O on dört bin altmış dört bire ek olarak, güncel sürdürülebilirlik konuları ve regülasyonları, S B A M, taksonomi, C S R D, E T S, döngüsel ekonomi, karbon yönetimi gibi konular ele alınmaktadır. Bu eğitim başlangıç ve ileri seviye konularını kapsamaktadır. Eğitimde, I S O on dört bin altmış dört bir standardının temel prensipleri, adım adım kurumsal karbon ayak izi hesaplama yöntemleri, emisyon kaynaklarını belirleme ve kategorize etme, veri toplama ve doğrulama süreçleri, raporlama ve belgelendirme gereklilikleri, emisyon azaltım stratejileri ve yol haritası oluşturma, uygulamalı ve bütün detayları ile anlatılacaktır. İlgili diğer standartlar, belirsizlik hesaplamaları, örnek süreç ve uygulamalar ile anlatılacaktır. Raporlama ve belgelendirme gereklilikleri, emisyon azaltım stratejileri ve yol haritası oluşturma, mevcut düzenlemelere uyum sağlama, uluslararası regülasyonlar eşliğinde anlatılacaktır. Sürdürülebilirlik ve özellikle teknik, hesaplama, raporlama alanında çalışan kişiler, danışmanlar, sürdürülebilirlik yöneticileri ve bu alanda kariyer planı geliştirmek isteyen kişiler için uygun bir eğitimdir.